Güzel oluşumların olduğu bir süreç. Yay dolunayına kadar, yay dolunayı zaten bir tamamlanma enerjisi barındırıyor. Bu özel Yusufçuk günleri gökyüzünde çok güzel oluşumları barındırmakta. Fırsatlara, şanslara açık bir süreç. Sizin de hangi haritalarınızda olduğunuzu birazdan inceleyeceğiz. Şimdi bu Güneş-Plüto üçgeni dediğimiz açı, Güneş ikizlere geçti ve Plüto da Kova'da. İkizler iletişimin, normal teknolojik gelişmelerin, zaten Kova'da daha geniş Uranüsyen etkiyi de temsil ettiği için böyle anlaşmaların, sözleşmelerin, işte Kova teknolojik başlangıçları da destekleyen bir süreç. Güneş Plüto oluşumu da güçlü kişilerden, otorite kişilerinden de alınacak destekleri bize göstermekte. Jüpiter ikizlere geçtiğinde bir yıl orada kalacak. Bu icatlar önümüzde bir yıl bizi etkileyecek. Şimdi bu Venüs ve Jüpiter'in kavuşumu, Venüs de iyice bir gezegen, Jüpiter'de. Venüs sevgidir, aşktır, paradır, Jüpiter şanstır, bolluktur, bulunduğu yeri büyütür. Boğa nedir? Tarımdır, finanstır, ekonomidir. Bu kazançlar ve bu noktalarla ilgili haritalarımızda olumlu etkileri kucaklayacağımız bir süreci işaret etmekte. Yengeçlerde de bir karmik oluşum söz konusu. Çünkü bizde karmada 12. ev karmik bir evdir. 11'i ve 12'yi etkileyen de bir oluşum. Kesinlikle yengeçlerin tüm bilinç yapısı değişecek. İçe kapanık ve böyle daha kabuğundadır yengeçler. Bakacaksınız ki birçok yengeç daha çok konuşmaya başlayacak. Yeni projeler devreye girecek. Yeni projelerin içinde göreceğiz kendilerini. Merkür, Uranüs Boğa'da belki daha duygusal bir açıdan bir iletişim dili sergilerken daha böyle oturaklı, daha sağlam bir dil kullanacaklar. 11. ev sosyal çevreleri değişecek, yeni arkadaşlar hayatlarına girecek. 12 ve 8 karmanın evi olduğu için de daha sağlam, daha belki uzun yıllara yayılacak bir arkadaşlıklar hayatlarına girecek. Karmik hak edişler ve ödüllerin olduğu da bir döneme adım atıyorlar. Çünkü 8. ev de karmadan, yani yengeç zaten ata ve köklerdir. Yani bir karmik bir karmanın önemli bir burcudur. Atalardan gelen, genlerden gelen köklerimizi işaret eder. Çünkü yengeç evdir, ailedir.
Vatan konularında da bu etkileri deneyimleyeceğiz ama yengeçler o 8. ev yine karmanın evinden gelen Plüto Ceres etkisi var orada. Belki de atalarından gelen gelirler, bir miras konuları, belki mahkemeler, bir hak edişlerde ön plana çıkacak. Yani yengeçler başkalarından kaynaklanan bir takım hak edişleri varsa onları belki de daha kazançla toplayacaklar. Çünkü fırsatları yakalama, şansları yakalama ile ilgili bir oluşum. Bu hak edişlerini kendilerine belki evrenin ilettiği o noktada o fırsatların da sunulacağı bir süreç. Bir takım sosyal dernekler, yeni oluşumlar, geleceğe dair anlaşmalar, arkadaşlıklar da ön plana çıkacak yengeçler için. Yengeçlere kart çekelim. <clears throat> Evet. O. Kılıç. Şimdi bizde kılıçlar genellikle sert tartışmaları, anlaşmaları gösteren bir noktadır. Kılıçlarda bazen geçmişe gitmek, işte bu 12 karmik etkileri de deneyimlediklerini söylediğim için biraz böyle geçmişe gittikleri, geçmişten gelen o noktalarda karmadan gelen etkileri çok deneyimleyecekler. <clears throat> Burada belki bir noktayı görüyorlar ama gönüllü esarette bulunabilir yengeçler. Yengeçler zaten kendi aile, kendi bulundukları noktalarda, kendi güvenli alanlarında kalmak isterler. Çok kişileri böyle kendi alanlarına sokmazlar. Tabii ki bu noktada bir takım olayları görecekler ama bile bile lades deme noktası var. Çünkü bu oluşumlarda, şu anki gökyüzünün oluşumlarında tamamen yengeçlerin önüne çıkan 8. ve 12. evde de karmadan gelen etkiler önlerine geldiğinde belki bir eyleme geçerseler, o fırsatları yakalamayla ilgili cesaretle adım atarsalar aşacaklar. Ama ya bu böyle geldi, böyle gider. İşte böyle bile bile lades denilen, böyle akılla, duyguyla o sınırı çizmeyle ilgili bir şekillendirmede işte bir yanda isterse gidebilir ama gitmeyip geçmişe bakma. Böyle biraz kendini bir psikolojik süreçte işte 12. evde yorar. Zihinsel de bir yorgunluk çıkabilir. Ben buna bir kart açacağım. Evet.
Özel bir kart çıktı, ermiş. Evet, bu süreçte psikolojik de bir içe kapanıklık süreci varsa, bir blokaj varsa, çünkü burası biraz bize öğrenilmiş çaresizliği de gösterir. Yani belki aşacak bunu ama karmadan gelen, atalarından gelen karmik etkilerle olan bir oluşum onu tutabilir. Burada da Satürn kartı, evet iyileşecek, zaman açılacak. Evet, belki yavaş gelişecek bir takım yengeçlerin için. Çünkü su duygusallığında o durumun içinde kalabilirler ama yine de ışığını kendisi aydınlatacak. Yine kılıçla ilgili bizim bu saraylı kartlarımızdan bir kralımız çıktı. Krallar tabii böyle prens ve şövalyelerden bir üstte oldukları için normalde keskin ve güçlü bir kişiliği gösterir. Karar vermekle ilgili duygulardan biraz uzaktır. Ama şu var, yani kılıç kraliçesi kadın faktörlerinde orada karar yoktur. Kestirip atabilir ama kılıç kralının bir ikinci kararı vardır. Bir takım konularla ilgili ikinci bir şans, ikinci bir karar. Yani burada bir öğrenilmiş çaresizlik var, şifalanacak ve bu konuyla ilgili ikinci bir dönüşüm, ikinci bir yol ayrımı. Belki işte yengeç anne, ata, ailedir ama buradaki muhafazakar yapı içinde ikinci bir şans, ikinci bir olasılık. Ne var? Kulağa fısıldayan, sağ omuzunda kulağa fısıldayan, belki de o korunan ilahi sistemin içinde köklerden gelen bir oluşum. Yani bir iyilik yaparsınız, onu atalarınıza gönderirsiniz. Oradan size bir olumlu bir mesaj gelir. Hayatınız değişebilir ki zaten aslar bizde fırsatları gösterir. Her zaman aslar bir teklifleri bize işaret eder. Nedir bu? Bir el, elde gördüğünüz gibi bir kase. Kase nedir? Böyle kapsayan, işte yengeç de annedir, vatandır, yuvadır. Çok uygun bir kart çıkmış. Bu kozmik ilahi sistemde bizim anne kavramımız. Yani psikolojik süreçte olabilir yengeçler. Evet, bazı şeyler yavaş gidiyor diye düşünebilirler. Bazı yengeçler karar vermeyle ilgili aşamaya giderler ama olumludur. Yani belki bir ilişkide zorlanıyorsunuz. Nasıl devam edecek? Bu ilişki tamamlanır mı? Tamamlanır. Yani bu işin kazancı var mıdır? Evet, vardır. Kazançlar vardır. Burada kuş, fırsatlar vardır.
Burada güzel haberler vardır. Bir küskünlük varsa burada barış vardır. Ne vardır? Gelecekten bir fırsat. Zaten tüm burçlarda bu var. Şu anki bu oluşumda fırsatları yakalamayla ilgili şanslar önümüzde. Fırsatları yakalamayla ilgili geleceğe dair bir fırsat kartıdır. Evet, belki öğrenilmiş çaresizlikle olumsuz taraftan bakıyorsunuz ama şifa da vardır. Güzel bir karttır. Burada sevgi vardır, aşk vardır. Fırsatlara açık bir süreç. Her şey bu oluşumun içinde, yengeçler içinde güzelliklerle beraber gelsin. Bu açılım da çok geç olmasın. En azından kararlar net, keskin olmasın. Öğrenilmiş çaresizlik şifayla açılsın. Gelen fırsatlarda aşk, kariyer, tüm oluşumlar en güzel şekilde tüm yengeçlerin hayatına yansısın. Dilerim ki dinleyen tüm yengeçlerin de hayat planlarının bir noktasında şifayla da dokunsun. Evet, açılım güzel olsun.